Arçelik'ten Siemens cep telefonlarına kredi kartı olsa da olmasa da peşin fiyatına 8 taksit.
Beyler, Polaris bu kış da sizi düşündü tabii ki. Bu 5 nokta ayakkabı ve terlikler sizin için. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Asla şaşmam Polaris. Polaris.
İstikbal Best, Rodeo Western kanepe ve takımlarında şimdi %20 indirim var. Yeni istikbalinizi peşin fiyatına vade farksız 5 taksitle, üstelik aksesiniz varsa peşin fiyatına vade farksız 10 taksitle alabilirsiniz. İstikbalde yaşanacak daha çok şey var.
Herkes ideal kartla alışveriş yapıp puan topluyor. Sen hala armut topluyorsun Necati. Hı? Armutlar diyorum. Nasıl? İyi mi?
Harika.
Tansaş'tan akıl almaz bir tüketici hakkı daha. Açık olmayan bir kasadan ötürü sıra varsa mağaza yöneticisine bildiriyorsunuz, kasanız 3 dakika içinde açılıyor. Nasıl? Akıl almaz değil mi? Akıl almaz tüketici hakları sadece Tansaş'ta.
Kireç, çamaşırlarınızın ve makinenizin baş düşmanı. Sudaki kireç zamanla makinenizin parçalarında birikir. Rezistans kireçlenirse yıkama süresi ve elektrik sarfiyatı artar. Hortum ve körükler yırtılırsa banyonuza su taşabilir, tamburdan sızan su motoru yakabilir. Yüksek oranda kireç eklenmiş bu suda bakın Calgon kireci nasıl etkisiz hale getiriyor. Bu yüzden lider makine üreticileri kirece karşı her yıkamada sadece Calgon'u öneriyor.
Makineniz uzun yaşar kalanlar.
Şaşırtıcı. Bilgisayar, televizyon, radyo, sinema, oyun ilk kez bir arada. Hepsi bir bilgisayarda. Beko Multimedya PC. Beko, bir dünya markası.
Şimdi Kilim Mobilya'da oturma grupları 1 milyar 215 milyondan başlayan fiyatlarla. Üstelik peşin fiyatına 9 taksitle.